Evet arkadaşlar, burası Karaman. Çok güzel bir yer ve hava çok sıcak. Görüyorsunuz. Evet. Şöyle şuralara bakalım. Şuralar şöyle şuralara bakalım. Çok güzel bir yer. Bura bahçeler. Burada evler var. Burası tren yolu, Karaman Lisesi. Burası katlar. Katlar da var. Evet, geçen arabalar var. Evet, burası Karaman arkadaşlar. Bu videoyu ben çekmiştim. Değil. Evet, Erda arkadaşım. <laughs> Karaman. Erdem, ne yapıyorsun?
İyiyim.
Küçük kızı söyle.